L G S hazırlığındaki tüm öğrencilerime merhabalar. Artık sekizinci sınıf öğrencisi olduğumuz bu noktada bizim için geçerli olan tüm yıl boyunca aslında sınav senemizi olabildiğince verimli geçirebilmek. Tabii ki başlangıç bu açıdan ger- gerçekten önemli. Ee, okula alışmaya gayret etme, yazı nasıl geçirdik, e, olumlu olumsuz yanlarını aslında bir noktada fırsata çevirmeye gayret etme. Ee, bizim için o gireceğimiz yoğunlukla ilgili korkuyu savma, düzenli bir çalışma alışkanlığı oturtabilme bu dönemin hit konularından biri ve tabii ki önemli noktalarından biri de tabii ki kaynaklar. E, neyden faydalanmalıyım? Aslında kendimi ne e, düzeye çıkartabilirim? E, L G S'nin aslında o çok sevdiği e, belki de beceri temelli soru kalıbında kendimi daha iyi noktaya nasıl taşıyabilirim mi biraz daha görmeye çalışacağız. Bununla ilgili sekizinci sınıf öğrencilerimin en baş dikkat etmesi gereken kısımlardan biri belki de zorlanılan dersle ilgili ön bir çalışma yapmaya gayret etmekti. Şimdi yazı nasıl geçirdiniz ya da hala geçiriyorsunuz, tam olarak o okul e, düşüncesine tam olarak e, kendinizi hazır hissetmiyor olabilirsiniz. Ama şöyle bir gerçek var. Bu sene sizin sınav yılınız. Yani aslında e, bir nevi çekeceğiniz cefa da sadece bu önümüzdeki belki de işte gelecek zaman on iki ay bile değil. Yani bu kadar sürede sizin için geçerli olacak. Şimdi bu zamana kadar hangi derste ne noktada olursanız olun zorlandığınız dersi en iyi siz biliyorsunuz ve ben bunu en iyi matematikten anlatıyorum. Birçok öğrencinin matematikle ilgili bir ön yargısı, belki de bir korkusu oluşmaya başlıyor. Ben yapamıyorum, şunu yapamıyorum, şunu da zorlanıyorum, işte e, özel ders alabilirim, şunu yapabilirim, bunu yapabilirim. Bir, kendin e, emek vermek bir ders için tabii ki zorundasın. E, eğer e, o ders senin için hala olmuyorsa, imkanın varsa bir hocadan dinlemek bu anlamda en güzeli. Ama her ders için mutlaka o dersle ilgili bir şey yapman gereken e, halini unutmaman gerekiyor. Yani bu bir zorunluluk, bu bir zorunluluk. Bu sınav için e, matematik yapmak istemiyorum ya da şu kadar yapsam yeter demek, e, böyle bir lüksümüz yok. Böyle, yani böyle bir şey deme şansımız yok. Çünkü aslında e, bu sınavda olmasa, işte L G S'de olmasa Y K S'de, Y K S'de olmasa K P S S'de, sıralama sınavlarının her bir noktasında matematikle ilgili zaten sınanıyorsun. Yani sıralama sınavlarının en sevdiği derslerden biri. Tabii ki matematik, tabii ki değişmeyen Türkçe kısmı. E şimdi böyle baktığımızda ne olursa olsun e, bu dersle ilgili sınanmaya devam ediyorsan senin bu dersle ilgili sıkıntını çözmen gerekiyor.
E bunu çözebileceğin ilk aslında resmi büyük girdiğin sınavında tabii ki L G S olacak. İşte bu yüzden bir dersle ilgili problemim var deme lüksünü ortadan kaldırıyoruz. Elbet onu bu sene halledeceksin ve belirli bir noktaya getireceksin. Hatta örneği hemen matematikten devam ettirmek gerekirse, e, o dersle ilgili yapamadığın şey için belirli bir zaman sonra çözmeye başladığında bir tık zor bir kaynağını belki de merak edeceksin. Biraz daha beceri temelli sorulardan oluşan bir belki kaynak arayışına gireceksin. Bu noktada aslında senin için daha fazla soru çözmenin önemini daha iyi göreceğiz. Biz çalışmanın aslında dört temelde ilerlediğini söyleriz. Bugünün tam gündemi bu. Bir zorlanılan dersle ilgili kısma mutlaka dikkat etmemiz gerektiği kısmı, bir dersle ilgili barışmamız kısmı. Bir de bu yıl boyunca en çok duyacağın şeyin çalışmanın o dört prensibini iyi bir şekilde oturtmak oldu. Konuyu iyi anlamak. Şimdi bir hocadan dinlediğin, her şeyi dinledikten sonra sana çok güzel geliyor olabilir. Ama kendin uygulamaya geçtiğinde bununla ilgili zorluk yaşıyor olabilirsin. İyi bir dinleme, iyi bir konu anlatımı çalışması. Arkasından bu konuyla ilgili soru çözme aşamamız. Ee, bu nokta mutlaka ama mutlaka sınavı, sıralama sınavlarında hızlanman için yeterli olan, gerekli olan kısım. Anlamak, e, pekiştirmek bu noktada aslında bizim en sevdiğimiz şey. Konu bu noktada nasıl gelir? Ee, diğer bir aşama aslında o konuyu bir de tekrar etme kısmı. Yıl boyunca yılın en başında gördüğün soruyu, konuyu e, ve soru kalıplarını unuttuğunu fark edeceksin. Tekrarı bu anlamda kendine alışkanlık e, oluşturman gerekiyor. Yani bir tekrar zamanını e, kendince bir alışkanlığa çevirmelisin. Bu noktada son aslında bizim beklediğimiz aşama mutlaka ama mutlaka bu konu sınavda nasıl çıkar aşaması ve kendini test etme, kendini deneme aşaması. İşte bu aşama deneme çözme aşaması. İşte bu yoğunlukta çok daha fazla artık beceri temelli soruyu, daha fazla ders denemesini, daha fazla aslında e, bir noktada e, deneme çözmeyi, tam full bir deneme çözmeyi e, bu noktada görüyoruz. Türkiye genelinde sınavlara giriyoruz. İşte burada başarıyı bir harita olarak çizersek bu dört ana etmenle ilerlediğimizde başarının aslında çevresinde geziyoruz. Ve ne kadar emek verdiğimizle de sıralama noktamız o kadar da değişiyor diyebiliriz. Ee, Birçok noktada bir konuyu öğrendikten sonra da soru çözerken, bir konuyu pekiştirmek için tekrar ettiğinde de aslında sorularla hatırlamaya çalışırken ve denemelere hazırlıklı olma kısmında tabii ki kaynak arayışın olacak. Bu noktada Muba Yayınları'nın Mutlak Başarı serisini zaten duymuşsunuzdur. Ee, beceri temelli sorularda Açıkça şunu söylemek istiyorum. Bir konuyu kendin çalıştın, sorularını çözdün. Bir basamak sonrasında daha üst düzey bir böyle sınanmayı sağlayabilecek nokta kesinlikle mutlak başarı sistemi. Şimdi mutlak başarıda soru e, fark edeceksiniz ki zaten bu arada matematik, Türkçe, e, din kültürü ve ahlak bilgisi, e, inkılap tarihi ve fen bilimleri için ayrıca kitaplarımız mevcut. Ama örneği hadi matematikten vermiştik ya, oradan devam edelim isterim. Daha rahat da görebileceğimiz. Şimdi yani mutlak başarı serisinin ne özelliği var? Mutlak başarı serisi üst düzey düşünme, aslında e, muhakeme becerisini e, biraz daha gösterebileceğiniz sorularla sizi sınıyor. Beceri temelli soru dediğiniz şey aslında bir sorunun e, biraz daha görsellerle zenginleştirilmiş, e, bir noktada üç boyutlu düşünmeyi de sağlayabilecek, e, akıl yürütmeyi e, sağlayabilecek, pekiştirebilecek, konunun tam anlamıyla e, aslında iyi bir şekilde e, anlaşıldığını gösterebileceğiniz sorulara dönüşüyor. Yani bir normal sistemde işte bu konunun böyle bir sorusu varsa, bir de becer, beceri, e, beceri temelli sorularda da e, bir de böyle sorabiliriz'i görüyoruz. Yani belki de üstünde okuyabileceğimiz bir paragraf dolusu bilgiyi belki bize bir görselle sunabiliyor. E, bu noktada kendinizi mutlaka beceri temelli sorular kısmında da sınamanız gerektiğini artık biliyorsunuz. Sınav zaten biraz daha akıl yürütme sistemine döndüğünden beri e, yıllardır bunun ne kadar önemli olduğunu görebiliyoruz. Yani bu herhangi bir soru kalıbı sadece demek değil. Bu gerçekten özel bir e, çaba gerektiren, özel bir e, aslında soru kalıbı çözme sistemi. Yani ben bu konunun daha önceki yıllarda çıkmış sorularını nasıl çözüyorsam ben bununla ilgili karşıma gelecek soruyla ilgili de mutlaka beceri temelli sorularıyla ilgili de çalışma yapmak zorundayım. beş ana dersim içinde mutlak başarının soru bankası sizin için Muba yayınlarından çıktı. Yıl boyunca aslında kendinizi bir basamak öteye taşıyabileceğiniz kaynak arayışınız da sizinle beraber olacak. Ee, tekrarlamak istiyorum. Eğer kendimizi bir noktada sınava hazırlıkta iyi bir noktada hissetmek istiyorsak mutlaka konuyu iyi anlayacağız. E, kavramak için soru çözümleri yapacağız. Mutlaka tekrar aşamasını sağlayacağız. Ve sonrasında artık sınava tam bir odaklanma sağlayabilmek için de ders denemesi ve tam denemelerle daha önceki çıkmış yılların sorularını çözerek ya da Türkiye geneli sınavlara katılarak başarınızla ilgili daha rahat adımlar atabileceğinizi yılın başından özellikle bilmenizi istiyorum. Kaynak arayışında olan öğrencilerime Mutlak Başarı serisi sekizinci sınıf Bu noktadaki soru bankasını mutlaka öneriyorum. Kendiniz bir konuyu öğrendikten sonra artık bir tık daha fazlasını yapabileceğiniz noktada karşınıza çıkacak kitaplardan e, bu beş ana dersiniz için mutlak başarı bana kalırsa tercih edilmesi gerekenlerden diyebiliriz. E, sınav senesine hazırlıklı olmak sadece ders çalışmayla ilgili hazırlıklı olmak değil, aynı zamanda psikolojimizi de bu noktada bunu hazırlayabilmek. E, bu yüzden biraz daha kendimizi motivasyon anlamında yüksek tutmaya çalışıyoruz. Her ders için ne için aslında emek verirsen onunla ilgili bir cevap alacağını, onunla ilgili bir sonuca ulaşabileceğini bilerek hareket etmek en güzeli diyebilirim. Şimdiden tüm sekizinci sınıf öğrencilerime iyi çalışmalar ve başarılar diliyorum.